Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza atom kütlesi bulma problemleriyle devam ediyoruz. Yine burada arkadaşlar karşılaşabileceğiniz birçok soru tipini size çözeceğim. Ve böylece arkadaşlar atom kütlesi bulma problemleriyle ilgili herhangi bir sorununuz da kalmayacak. Yine hatırlatalım, konularımızı nerede işliyoruz? Video ders notlarımızdan, video ders notlarımızı İşler Kitap Evlerinden bulabilirsiniz. Ben linkleri açıklama kısmına bırakacağım gençler. Evet, atom kütlesi bulma problemleri nasıl çözülüyormuş? Bakın bu tip problemlerde öncelikle ne yapıyormuşuz? Verilenin 1 molünün kütlesini. Yani 1 molünün kütlesini bulduğumuz zaman atom kütleleri yardımıyla bilinmeyeni, istenileni bulabiliyoruz. Denklemli ya da denklemsiz olabilir. Her iki durumda da bakın kütle ve mol yardımı ile istenilen değer bulunur. Şimdi denklemli olanlarda dikkat edin, genellikle kütlenin korunumu kanunu üzerinden işlem yapılıyor. Yani denklemli olan yerlerde bir tanesinde mol bulacağız bir yerde, bir tanesinde gram bulacağız. Ondan sonra o bildiğimiz molden arkadaşlar istenilen mole geçtik mi iş bitiyor. Ve bunların hepsini sorular üzerinde göstereceğim. Bakın bulunur. Bu değer mole çevrilir. Denklemdeki katsayılar yardımıyla istenilen maddeleri, molleri bulunur demişiz. Oradan da kütleye geçilir. Tek tek gösterelim. İlk önce denklemsiz olanlar. Bakın 0,05 mol CaXO3 bileşiği 5 gram ise X'in mol kütlesi nedir demişiz. Ya ne demiştik? Verilenin 1 molün kütlesini bulacaksın. Neyin 1 molün kütlesini bulacağız? Şunun 1 molün kütlesini bulacağız. Hocam bunun 0,05 molü değil mi? CaXO3 yazalım. Arkadaşlar 5 gramsa 1 molü kaç gramdır derim. Buradan X eşittirini çıkar. Yani CaXO3'ün arkadaşlar hepsi 1 molü 100 çıkar. Ne dedik? 1 molün kütlesini bulduktan sonra verilen atom kütlesi yardımıyla o bilinmeyeni buluyoruz. Yani X'i buluyoruz. Yani Ca artı X artı 3 oksijen bize neyi veriyormuş? 100'ü veriyormuş. Ca kaç kardeşim? 40. 40 artı X artı 3 çarpı 16 o da eşittir 100'den X eşittir bulduğunuz zaman 12 çıkacaktır. Yani verilenin 1 molün kütlesini buluyoruz. Aslında bunu da denklemlilerde de kullanacağız. Göreceksiniz. Örnek soru 2 ile devam edelim. Bu da benziyor. Normal koşullarda 11.2 litre hacim kaplayan XO gazı 15 gram olduğuna göre X'in atom kütlesi kaçtır demiş. Ya şu 11.2 litreyi bir mole çevirelim. 22.4'e bölersen ne çıkıyor arkadaşım? 11.2 bölü 22.4'ten 0,5 mol çıkıyor. 0,5 molü kaç grammış? 15 grammış. Bak 0,5 mol XO kaç grammış? 15. 1 mol ne yapar arkadaşlar? 1 molü 15 bölü 0,5 iki katı 30 yapıyor. Yani XO ne çıktı? 30 çıktı arkadaşlar. Bak XO ne çıktı? 30 çıktı. O zaman yani X ile O'nun toplamı kaç yapacak? 30 yapacak. Zaten oksijeni biliyorum kaç?
16. X artı 16 eşittir 30'dan X eşittir 14 çıkacak arkadaşlar. Bakın 14 çıkıyor. Yani benzer tip sorulardan birkaç tane çözelim istedim. Daha sonra denklemlere zaten geçeceğiz. 0,2 mol S içeren. İşte bakın mol kavramında içeren ne soru bak. 0,2 mol S içeren XS2 bileşiği kaç grammış? 7,6 grammış. X'in atom kütlesi nedir diye soruyor. Dikkat et. 0,2 mol değil bu XS2. İçerisindeki buradaki kükürt arkadaşlar S ne kadarmış? 0,2 molmuş. Biz içeren sorularda ne yapıyoruz? Verilen değer 0,2 mol S. Moleküldeki değer kaç? 2. 0,2'yi 2'ye bölüyoruz. 0,1 mol olduğunu görüyoruz. Bak kaç molmuş? 0,1 mol. 0,1 molü kaç grammış? 7,6. 1 mol kaç gram yapar? 76. Yani x artı 2s eşittir neymiş? 76. X artı 2 çarpı 32 76'dan x eşittir ne gelir? 12 çıkar. Bakın bu tarz sorularda bu şekilde çözülüyor. Gelelim denklemlere. Yavaş yavaş denklemli çözmeyi öğrenelim. Evet gençler, örnek soru 4'e gelelim. Biraz böyle büyüttüm ki daha kolay işlemleri yapabilelim. Bakın denklemine göre burada bir denklem vermiş. 27,6 gram XO2'nin yeterli miktarda H2O ile tepkimesinden 0,2 mol XO elde edilmektedir. Buna göre X'in atom kütlesi kaç gram bölü moldür demiş. Gençler bildiğimiz değerleri ne yapıyorduk? Altına yazıyorduk. Şimdi 27,6 grammış. Bak şuraya yazalım. Bu ne kadarmış? 27,6 gram. Yeterli miktarda H2O tepkimesinden 0,2 mol XO, onu da altına yazıyorum bak. 0,2 mol XO. Ne demiştik? Denklemli olanlarda kütlenin korunumu kanundan gidebiliriz. Denklem katsayılarından mol üzerinden de gidebiliriz. Gençler dikkat edin bak. Şunun katsayısı kaç? 1. Yani ben şuradaki XO2'nin molünü bulursam soruyu çözeceğim bak. 1 mol XO oluşması için 3 mol XO2 kullanılırsa 0,2 mol oluşması için ise maviyle göstereyim 0,6 mol arkadaşlar ne kullanılması lazım? XO2 kullanılması lazım. Hocam 1 mol XO2 arkadaşlar onu bulmamız lazım. Yani 1 mol XO2 bulmamız lazım. 0,6 mol XO2 ne kadardı? 27,6 idi. 1 mol XO2 ne kadar yapar diyelim. Daha doğrusu şuraya bir soru işareti koyalım. X de karışmasın. Buradan işlemi yaparsak gençler soru işareti dediğimiz yani XO2'nin hepsi 46 çıkacaktır. Yani bu ne demektir? X artı 2 çarpı 16 eşittir 46'ymış. 2 çarpı 16 32 yapıyor. 46'dan 32 çıkarırsanız x eşittir ne geliyor? 14 geliyor. Cevabımız ne olacak? 14 olacak gençler. Yani denklemde olanları da bu şekilde yapıyoruz. Şimdi tek tek bunları ben size arkadaşlar tek tek tekrar bir göstereyim. Evet bakın buraya gelelim. Bu soruda çok güzel bir soru. Denklemine göre artansız tepkime sonucu 24,8 gram XY2. Evet şurası 24,8 grammış. Virgülünü unutmayalım.
Ve 0,4 mol H2O. O 0,4 mol de unutmayalım. Şuraya yazalım. Evet, buna göre X, Y'nin atom kütleleri kaç gram bölü moldür demiş gençler. Bakın ne yapacağız? Eşit kütlede demiş ya. Eşit kütlede dediği için şuraya bir M diyeceğiz. Şuraya bir M diyeceğiz. Hem. Hocam burada 0,4 mol var. Burada 24,8 var. Burada M var. Burada M var. İşte biz burada bu soruda arkadaşlar bakın kütlenin korunumu kanunu kullanacağız. Sol taraftaki toplayacağız. Sağ taraftaki toplayacağız. Birbirine eşitleyeceğiz. Hocam ama burada mol vermiş. Sen şunu yaparsın. 0,4 mol su kaç gramdır onu bulamaz mısın? Bulursun. 0,4 mol H2O kaç gramdır? H2O'nun 1 molü kaç? 18. 0,4 ile 18'i çarptın. Değil mi? 1 mol 18 gramsa 0,4 0,4 çarpı 18'den 7,2 gram yapar. Yani bak şu neymiş? 7,2 grammış. Şimdi 24,8 ile 7,2'yi toplarsak evet ne yapıyor arkadaşlar? 32 yapıyor. Bak şimdi bu tarafın toplamı ne yaptı? Bak okun bu tarafın toplamı 32. Bu taraf M artı M değil mi? Ha 2M. 2M eşittir 32'den M eşittir ne geldi? 16 geldi. Bak M'i bulduk. Neymiş? 16'ymış. Yani burada tepkimeye giren kaç grammış? 16. Bu kaç grammış? 16. Şimdi biz ne bulacağız? Bir yerden bir mol bulmamız lazım arkadaşlar. Bir mol bulacağız. Ha hocam onu nasıl yapacağız? Bakın şurada 0,4 mol var ya, katsayı kaç? 1. Bak burası kaç? 0,4 mol. Bunların katsayısı kaç? Bak bunun katsayısı 2, bunun katsayısı 1. Bak şurayı şöyle işaretleyelim 1. Evet bak bunun katsayısı kaç? 1. O zaman şöyle yapabilir miyiz? 1'e 1 gelirse 0,4'e 0,4 mol elimize ne gelecek? XO gelecek. 0,4 mol XO kaç grammış? 16 grammış hocam. Bak aynı mantıkla. Burası 1. Katsayı şurası kaç? 2. 1'e 2 ise 0,4'ü ne yapar? Bunun molü 0,8 mol HY yapar. 0,8 mol HY de kaç grammış? 16 grammış gençler. Onu da buraya yazalım. Şimdi 0,4'ü 16 ise 1'i 160 bölü 4'ten XO ne çıkar? 40 çıkar. 0,8 mol HY 16 gramsa 1 mol ne yapar? 1 molü 1 mol HY'yi buluyoruz. O da 160 bölü 8'den 20 çıkar. Hidrojeni biliyorum kaç? 1. Oksijeni biliyorum kaç? 16. Buradan H ile Y'nin toplamı 20 çıkacak. O zaman H artı Y eşittir 20'den. Hocam hidrojeni 1 biliyorum. 1 artı Y eşittir 20. Y eşittir 19 geldi. Aynı mantıkla X artı oksijen kaçtı? 16 eşittir 40'tan. Arkadaşlar X eşittir 40 eksi 16'dan 24 gelecektir. Yani cevabımız 24'e ne olacakmış? 19 olacakmış. Evet gelelim örnek 6'ya. Örnek 6'da güzel bir soru. Evet 14,4 gram X4Y3 reaksiyona girince 4,8 gram YH4 20,4 gram X2O3 elde ediliyor. Buna göre X ve Y'nin atom kütlesi nedir demiş. Gençler bak X4Y3 kaç grammış altına yazalım. 14,4.
Evet, biz H2O ne kadar girdiğini bilmiyoruz. Ama YH4 4,8. 20,4'te ne varmış? X2O3 varmış. Şimdi gençler dikkat edin. Burada Y var, burada X var, burada X4, Y3 var. Ben bunlardan mole gidemem. Ama H2O'nun MA'sını biliyorum ya. H2O'nun MA'sı kaç? 18. Ben onun gramını bulsam molü bulurum. Bunun molünü bulunca buradaki bütün denklemdeki maddelerin molünü bulabilirim. Nasıl olduğunu da şimdi göstereceğim. Evet. Gençler bak, şunun bana kütlesi lazım. Kütlenin korunumu kanunu bilmiyor mu? Evet biliyorum. 14,4 artı su. Evet arkadaşlar neye eşit? 4,8 artı 20,4'e eşit. Yani 20,4 ile 4,8'i toplayacağız. Burada 14,4'ten çıkaracağız. H2O ne gelecek? 10,8 gram gelecek. Bak H2O'yu 10,8 gram buldum. Bölü 18 yapalım. Sen bunu 18'e bölersen ne geliyor? 0,6 mol geliyor. Bak onu da yazalım şöyle kırmızıyla. Bak molünü buldum kaç? 0,6 mol. İşte ben buradan bütün maddelerin mollerini bulabilirim. Niye? 6'ya 3 ise o zaman 0,6'ya bak burası ne olacak? 0,3 mol olacak. 6'dan 2 ise 0,6'dan 0,2 mol olacak. Yine 0,6 bak 6'ya 1 ise 0,6'ya ne olacak? 0,1 mol olacak. Evet gençler bak buradan işimiz çok kolay. Hidrojen 1 zaten, oksijen 16 verilmiş. Şimdi şöyle yapalım. 0,3 mol 4,8 gram değil mi? Bak yazıyorum. 0,3 mol YH4 ne kadarmış? 4,8 grammış. Buradan YH4 ne çıkar? 48 bölü 3'ten 16 çıkar. Y artı 4 hidrojen 4 çarpı 1 16'ya eşitmiş. 16'dan burada 4 çıkardın, Y eşittir ne kaldı? 12 geldi gençler. Bak Y'yi 12 olarak bulduk. Şimdi gelelim buraya arkadaşlar. Bakın ister buradan yapın ister buradan yapın ama şuradan yapalım. 0,2 molü kaç grammış? 20,4 grammış. 0,2 mol arkadaşlar 0,2 mol X2O3 20,4 gramsa 1 mol ne kadardır? 204 bölü 2 ne yapar? 102 yapar arkadaşlar. Bak 102 yaptı. 102 yapan ne? X2O3. Maviyle gösterelim karışmasın. Evet yani 2x artı 3 çarpı 16 eşittir 102. 3 çarpı 16 nedir? 48'dir. 102'den 48 çıkarırsak gençler 54 yapar. O zaman ne olur? 2x eşittir 54, x eşittir ne gelir? 27 geliyor. Bak biri 27'ymiş, biri neymiş? 12'ymiş. Böylece arkadaşlar atom kütlesi bulma problemlerinde bitirmiş olduk. Bu şekilde sorular karşınıza gelecek. Bakın en son böyle basitten zora doğru gidip zorlaştırıyoruz soruları gençler. Her türlü soruyu çözmeniz için. Gençler kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Gelecek derste karışım problemleri ile devam edeceğiz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.